Selamlar arkadaşlar. Saat gecenin 3.20'si. Biz hala aralıksız bir şekilde dereceli oynuyoruz. Siz bu videoları 10 güne yayılmış bir şekilde göreceksiniz muhtemelen ama biz üst üste dereceli oynuyoruz. Artık yaşlandık, yorulduk. Herhalde son maç olur diye düşünüyorum çünkü hala Ramazan bitmedi ama siz izlediğinizde Ramazan bitiyor olacak. Bir 40 dakika sonra falan sahura gideceğiz. O yüzden neyse, ne anlatıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ama bu maçta Jett gider ya bu map'te.
Cypher'la Viper bence bu map'in main hero'ları.
Cypher'la Viper.
Cypher değil de Viper bence öyle ya.
Jet. Ya Cypher bence en güçlü Sentinel bu map'te ya.
Viper evet.
Alan geniş yani.
Ya bence bu map Sentinel için düzgün bir map değil ya genel olarak. Çok açık.
Ya mevzu şu, alan geniş olduğu için yani ezbere diyemiyorsun artık Cypher'ın tribi ha kesin burada diyemiyorsun yani. Beklenmediğin anda takılabiliyorsun.
Doğru.
Oo yakın.
Öldü.
Heal up. Silah var mı?
Gel abicim gel.
İp vardı.
Adam adam adam. Plant plant bomb.
Spike A'da düştü.
Can you take bomb?
Kapıyı açıp rahatsız edeceğim. Ya daha biri şurada.
Burayı safe oynayın biraz.
İkisini öldürdüm. İkisini de canı. Üçü de aynı yerde.
Buzi solundan gelebilir.
Bizim robotun flash'ı var.
Viper love. Attı flash'ını da kötü attı. Rece solun geliyor. Ha sen
All one HP de sesim niye gitmiyor?
Ne öyle.
Bir düşman kaldı.
Of.
Ha?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane. Ben niye konuşamıyorum ya?
Ha Q'su gitti lan.
Right.
10 canı var. Söylesenize, ben konuşamıyorum.
Bizim mikrofonumuz gitmiyor. Konuşma gitmiyor ya. Kimse konuşamıyor.
Voice chat mı bozuldu?
Hello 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 hello. Lobby'de konuşuyorum, şeyde yok.
Aynen.
Grupta konuşuyorum, şey yok.
Takımla konuşuluyor.
Buraya hızlı girebiliriz. Soluna dikkat et, soluna dikkat et.
Backside'a bakın bir. Adama şey verdim. Spectre verdim.
Silahını aldı ama sıkıntı yok, onu geri alacağım hızlıca.
Ve son.
Ne sıkıyorsun lan böyle?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Chamber.
O 300, 400 her bir mermi gidiyor para.
Lan lan. Oh my god.
Ben koşa koşa tarayacaktım adamın Deagle'ı var diye. Oğlum gerçekten kullanamıyorum voice chat'i, bozuk.
Olabilir. Burada biri.
Burası.
I need heal.
Dolduruyorum. Senin için.
Oh my. Minus 80.
A play, A play,
Hmm.
Konuştuğumuz hiçbiri gitmiyor ya. Kim yaşayan Kayo mu? Ben A'ya gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha.
Ayakta kalan son oyun.
Enti lan iyi güzel oldu.
Olsun, en azından wall'u attım.
Nice nice. O bayağı oyalayacak bu arada.
Demiş bile o.
Ölebilir bile ya.
İyi iyi, adam mantıklı oynuyor.
Yetişemeyecek ki hiçbir şekilde. Nice.
Ya neden kullanamıyoruz bu şeyi? Bir sıkıntı var. Oyunu kapataç yapmamız lazım. Onu da
Yani bizim lobi mi buglandı sizce sadece?
takım sesi sohbet kapalı açık. Allah Allah.
Görevin daha bitmedi.
Hızlı oynasak mı ki? Okey.
Voice chat is working.
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Burayı kapatacağım direkt.
Görüşürüz.
Okey.
Bir düşman kaldı. Silindi.
Bu tam arkandayım, şeyini alırım.
Oo, çok iyi vurdu. 80 vurdum.
Ayakta kalan son oyun.
Oh my god. Type type type.
Spike sana açık mı ki? Değil.
Oğlum ya.
İnanamıyorum, adam bela attı. Sen arkamda değilmişsin ki Furke.
Arkandaydım. Yani şöyle arkandaydım. Orada peeklesem mi arkandan hemen diye emin olamadım. Bekleyeyim dedim de adamın attığı peek beni direkt çat diye vurdu anasını satayım.
Direkt HS attı. Çok güzel oynadı çocuk. Yapabilecek bir şey yoktu.
Şeyi aç kapat yaptım. Takım sohbet ne? Just close and open voice team chat.
BB diyorum moruk adam.
Burası.
B okay.
Ben hala kullanamıyorum bu arada.
Şeyi deniyor herhalde.
Ben de bug'lı.
Ha çalıştı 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 kullanıyor. Bu se çalıştı.
Yük kalmadı ki.
Oh my god ya. Dash'te öldüm.
What the?
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyun.
Spike'ımız
Oğlum çok geç gördüm. Çok geç gördüm.
Spike A'da düştü.
Near. Of.
etti 3.
Şımarma.
Spike'ı aldım.
Eğlenme sırası bende. Son 30 saniye.
8 mermi.
Bu da 4.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Oh my godness.
Wow.
Arka.
Hah, burada.
<laughs> Nice trap.
Spike yerinde.
Vandal'ın reload yok.
Vurursa var ya.
Oh my
<laughs> Oh my godness.
Işınlayıcı hazır.
god.
Unofficial.
Exactly.
Çok iyiydi.
Tarz ve yetkinliğin mükemmel uyumu.
Ne yaptı oğlum bu el?
La oğlum Recep'miş bu.
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim, o kadar inanmadı ki Recep senin böyle oynayabileceğine.
Bana silah atlar için.
Biri bunu alabilir mi?
<laughs> O kadar adamın üstüne silah istemek biraz yüzsüzce oldu ama.
Gidelim. Teşekkürler.
Patladın amına koyayım.
<laughs>
Backside temiz.
Hop, pingim var.
Oo, karbon yedik.
Oh my, what the hell is this?
Bir düşman kaldı.
Helal. O en iyileri kaldı.
Yops.
En iyileri kaldı.
Daha değil.
Half HP, half HP.
Görüş kapanıyor.
Biliyor ki orada olduğunu.
Nereye bakıyor oğlum?
Girdi sayda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha?
30 HP. Just 30.
Nice.
Nice. Puh.
Adam ilk killini aldım orada koklaya koklaya.
Sorry guys.
Karşılarında beni bul. Düşman yerde.
Aa, boş gibi gençler ama.
Orada şey var bak. A'ya geliyor.
Ha, Viper'ı vurdum lan.
Viper'ı mı vurdu? Aa burada şeyin arkasında var.
Aa, ikisi de spam lan.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
O da orada.
Tertemiz.
Helal.
Hı hı.
<laughs>
Görüş kısıtlanıyor. Burası.
Burada.
Aa mid'de şey var, giremiyorum.
Salak bana bakarken.
I need help.
Oğlum kimse yok burada. Nasıl giremiyorsunuz lan?
Oğlum duvar kurmuştum ben. Pink'ten kuramamışım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bir tane daha varmış.
Mid bir yer şeyde.
Biri mid biri main.
Bir düşman kaldı. Acıdı mı? Şimdi eğlenme sırası bende.
Oh.
Çözebilir mi lan?
Şey
Kaybettiğimiz ele bak.
Bunun ultisi 10 saniye değil mi?
Ya şaka mı ya?
Ucu ucuna çözdü biliyor musun bence?
Evet ya.
10 saniye değil mi ultisi?
Direkt koşup spike'a
12.
Zaten 8 saniyede çözülüyor Spike.
oturdu. 12 saniye mi 13 saniye mi ne? 10 saniye değil.
12 olması lazımdı ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ah, ona da 40 vurdum. İki tane tünel bekliyorlarmış. Birdir dedim, iki çıktılar.
Spike yerinde. Ayakta kalan son
Ah be.
Of!
oyuncu.
Hı.
Eti.
Öldün.
Ultiyi şimdi mi atıyor la?
Yıldız taşı. Onları çekiyorum.
Atmasaydı keşke.
Hiç bakayım.
Bu da hiç güven vermiyor la.
Ha?
Ah lan yine enti.
Oye! Canavar geliyor.
Help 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 help.
Reyna'ya vurmuş olabilirim be var.
Ben de onu vurdum da yapacak bir şey yok Recep ya.
NT. Güzel trade.
Don't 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 do that.
Oh shit ya, nasıl sıkamadım ona ya.
Bizim lavuk girdi saydı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Enti.
Ben midden entry kovalayacağım.
Çekiyoruz mu? Ha.
Pikliyorlar.
Buse tam arkandayım.
Hiç güven vermedim.
Ben de soldan peekliyorum. Eğer şey yaparsa.
Aa, burada chamber var.
Aslında gelebiliriz, birlikte oynayabiliriz burayı. Kimse gözükmüyor.
Burayı çok güzel arkaladık Furkan.
Mid'i vurdum.
Bu siz aşağıda one mid, one mid.
Arka geldi.
Bu sefer ben CT'ye bakıyorum.
Vurabilirsin buraya.
Bu sefer arkada Viper var. Arkada Viper var.
Tamam gel buraya. Smokladım, koş.
Bir düşman kaldı.
Viper neredeydi lan tam olarak?
CT'de.
Bilmiyorum onu ben.
CT Viper.
Gekko'ydu o. Viper görmedim.
Ha. Viper, Viper, Viper'ı gördüm ben.
Doğrudur yani gördüğün diyorsan. Ben görmedim sadece yani. O yüzden orada değil diye düşündüm.
Doğru görmüş. Can you plan?
Chamber nereye gitti lan?
Kaya, come here. I will close this door.
Aman Intel.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bir yere gitti geri.
Bir düşman kaldı.
Sana bakıyor inceden.
Burada. Ruhum okşuyor inceden inceden.
<laughs> Yerdesin. Ne arıyorsam.
Vuruyor.
Spike yerleştirildi.
Aa, iki body vurdum lan ona.
Ya can var mı Furkan?
Warlicia, don't peek.
Oh my god. Adam geçmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum wall'dan şey yedim ya.
Oy.
Ping yüzünden. Right side.
Bela.
Penta attı amına.
Adam bela attı ya. Kanka adettendir. A'da kazanılırsa ikinci round B'ye gidilir. Adamlar B oynayacak. Ben B stacklemeye gelirim. Kanka adamlar sinirliymiş ya. Gelmedi. Düşünseler B'ye gelirlerdi.
A'ya.
Spike yerleştirildi.
İki tane body attım Reyna'ya. Ölmek istemiyorum.
Ora var. Buse baktığın yer var.
Alo.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Helal.
İpi aldık lan.
Aldık ama.
Güzel.
Bak B'de dursak ölecektik. Retake atamayacaktık.
Görmedim. Yani bu tarafa geçen yok. Arkada varsa bilmiyorum.
Şurada silah attılar. Tüp de var. Dikkat edin.
Tüpü kapatmıştım ben o kili. Geçememeli lazım. Tüpte hala benim ulti duruyor. Kapağı açtıktan sonra karşına çıkabilirdi. Çünkü Jet geri.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Ya Gekko da tüpte.
Of. Silahım.
Bir düşman kaldı.
Ey,
Clove'a hiç vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
same same.
Bak Gekko'nun böceği kurmaya devam etti.
Spike yerleştirildi.
Kuruyorum demiştin ya.
Işınlayıcı hazır.
Tek tabanca.
Oho.
Onu vursam var
Oh my.
Bu çocuk çok iyi oynuyor bu arada ya.
ya.
Yapma ya. Aha aha.
Bir düşman kaldı.
Oh my god. Ulti kullandı.
Spike A'da düştü.
Arkanız var.
Arkamdan bizim şey
Canavar geliyor.
Hayır hayır.
Spike A'da.
Bozdu lan.
O'ya geliyor.
Bozdu bozdu. Tam şey atarken ne atmıştı? Bozdu. Aa, low HP.
Son 30 saniye.
Hello.
Bir düşman kaldı.
Reco.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam orada. Ben yerini pingleyeceğim.
Işınlayıcı hazır.
En son oradaydı. Of.
Sikerim böyle silah.
Öldü öldü. Tek o kaldı. Tek o kaldı.
Ha öldü mü lan diğeri?
Spike yerleştirildi.
Öldü öldü.
Yetmedi herhalde.
Abi. Adam bunu düşünmüş.
Hayır.
Sen nasıl oğlum şeyi düşündün ölmediğini? O yüzden bu geç oynadın.
Oğlum asist aldım, o ulti miydi? Pardon.
Evet. B'deler mi ya?
Önüne çıkabilir Klo.
Hepimiz arkaladık.
Hı hı.
Durduruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice.
En iyileri kaldı. Bunlara şey yapmalıyız. Ben gireyim. Burada direkt.
Solda muhtemelen.
Nice.
Nice.
Aha, bu fake bir perde mi yoksa düşman tarafından?
Biraz erken geldi olabilir. Mid oynayabilirler bu arada.
Var bir tane.
Mid göstermiyor.
Pik yok Reco.
Var var. Öldüm.
Aa taradım vurdum onu.
Perde yüzünden öldüm amına.
Reco seni kaldıracağım.
Girdi girdi.
Geldiniz.
Sağ tarafta.
Görüş kısıtlanıyor.
Vurdum birine.
Lan bu gitti okey.
40 vurdum Chamber'a. Chamber 47.
Balon var mı?
Bir düşman kaldı.
Spike kırmadı daha.
Ayakta kalan son
Kırmadı daha işte.
Of yaptığım
oyuncu.
Oynamasak
Spike A'da
taktiği.
keşke.
düştü.
Hop.
Verdim ki o sesi amına koyayım.
Son 30 saniye.
Helal lan sana.
Nice shot. Ya benim taktiğimi görseydin çok güzel bir hareket yapmıştım da şeyi
Yanlışlıkla ses verip round aldım.
Telaş yok, rahat.
alamadım.
Adam hızlı okudu ya onu.
O oyunu hızlı okudum. Ben okuyamaz diye düşündüm. Yine mi alan?
Yine
Oh my gosh. Ultisi var ya bir de.
Şurada duvar dibinde bekliyor olabilir mi?
sevilebilirsin.
Save'leyeyim mi?
Yani çok para. Mantıklı.
Ulti nerede?
Ulti nerede ne demek ya?
Hı.
Ya ya. Ya ya. A ya da tüp. İki şey mi? Ve seslerimizi alıyorlar tüpten.
Av başladı.
Ha, bu sefer kalıyor.
Adam operatörle cross koymuş bana. Arkalayamıyorum.
Oye! Canavar geliyor.
Spike yerleştirildi.
Nasıl oynayacağız ki, silahımız yok biraz.
Sobe.
Ben silah aldım.
Ora ben de lan sola bakın.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Ne olur yardım burada. Beni öldürüyor.
Main'de.
Ultisi var.
Intel gelsene.
Ultisini alsa bile 10 saniye cooldown var. Hızlı oynayın bence.
Ayakta kalan son oyuncu. Burada bitemez.
Yok lan.
Yetmedi.
Tek tabanca.
NT.
Abi.
O ultiyi kendine geri döndürmüş. Ben ultiyi alamadı diye düşünmüştüm ya.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadeniz.
Oh my, ben yedim lan.
Kaç kaç.
Reco neredesin?
Çok
Intel heal var mı?
Heal.
kötü vurdu.
Kendini geliştir.
Neyse Word ya. 2 kill aldın sen.
Ah.
Reco oraya Q attım.
Hops hops.
Low HP lan onlar.
Spike yerleştirildi.
Bir şey söyleyeceğim. Volum varsa diyecektim. Kapat şöyle diyecektim de.
Volumu şeye atmıştım. Nereye öldü?
Mid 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 mid.
Mid. Bence.
Evet mid.
Ha?
Etti 3. Ultim hazır.
Tam geri 2 orada bence.
Reco ben oturacağım bir.
Window cross'um.
Tamam. Şeyi koyacağım bir kere.
Yakın sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya gidene kadar peek dedi. Of.
Sol.
Gördü beni ya.
Operatörle arkaya bakıyordur muhtemelen.
O vurdum şeyi. I am not Smurf'ı vurdum. Burada bir kişi var.
Geliyorlar sana Inter.
Onları çekiyorum.
Bir body vurdum bunlara.
NTN.
Rushladılar bana. Açıldılar.
Bay bay.
Ya bizim Tayo.
Oradalar, hepsi de orada.
Dolduruyorum.
Defend, defend, defend.
Bir düşman kaldı.
Nice.
20
O
Viper da orada.
vurmuş.
Spike A'da
da orada.
O da
20 vurmuş.
düştü.
orada, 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 orada.
Son 30 saniye.
Where is the spike? Lan oğlum Spike'ın önünü mü kapattı?
20 saniyede dönemez. Eğer Spike almadıysa.
Nice.
Astra'ya var ya, Allah yardım ediyor ya.
Good job.
Of. Gerçekten çok kötü bir eldi ya. Aman bu el trolleyip ölmezsek buradan winlenir.
Ultileri bir tek şey ultisi var.
Dönüyorlar. Mid'e ses verebilirsin şu an. Döndüler.
Gözükmüyor.
Midi aldım.
Aa.
Mid, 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 mid.
Düşman saldıran başlangıcında.
Arkam da var lan.
Ultim var.
Girdi.
Bizden biri mi öldü? B'ye girdi değil mi?
Hı hı.
Av başladı.
Reco safe bir yerde oyna, ultiyle kaldırırım. Wall'um var.
Spike yerleştirildi.
OP bakıyor buraya. Sağ yaza yakın Clove. Arkandayım.
PS'de.
Main boş. Burada biri.
Burası.
Clove'a açılıyorum.
Burada, burada kutuda.
Burası görüş kısıtlanıyor.
Oye!
Oğlum koşa koşa Spectre ile tarıyor.
Canavar geliyor.
Aa, saygı, saygı, saygı.
Ayakta kalan son oyun.
Arka sağ.
Hiç sanmıyorum.
Clove shit CT'de. Arka.
Ah, çok kötü gitti bu el ya.
Ya önüm arkam her yerim var. Claw 95 vurdum oğlum, o nasıl ölmedi?
Ben...
Kanka koşa koşa Spectre ile taradı.
Kaçtım.
Helal.
En iyileri öldü.
Göstermeyin. Şu an gösterme. 12 saniye sonra ölecek zaten.
B'de düşman var.
Göstermiyorum şimdi.
Don't peek. Just wait.
Bak açtım geriye.
Spike yerleştirildi.
1A, 1A, 1A. A planting.
Girdi Claw saydı.
Clove.
Ananı gördü.
La.
Son saniyesi gördü beni bir de.
Bu kim?
CT'ye dikkat etsene. Geldi.
Biri cave'de.
Main var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir mucize olması lazım bu el ya.
Bolu var. Ama patladı bile.
Patladı.
Burada bitemez.
İmkansız.
İmkansızdı. Uzatmaya kaldı.
Yani
Haydi bakalım. 50 dakikalık maç.
Taraf değiştiriliyor.
of of.
Uzatma.
Ya Kayo'da azıcık mikrofon olsa bir info hızlı verse hızlı döneceğiz.
Bence şu an voice chat bug'lı ya. Yani biz de duymadıklarını düşünüyorum ben. Çok tepkisizler.
Risk aldım direkt uçuruyorum ya.
Oh my god. Merdivenden vurdu.
Piklesem beni öldürür mü? Apav.
Double'ın önünde de var bir tane.
Ben buraya hiç oynamayacağım. Diğer tarafa gidiyorum.
Dön dön dön.
Ulti sistem gelecek çünkü. Plant'i de aldıktan sonra
A'da Furkan, A'da tek kaldı hadi. La çocuk A'da A'da. <laughs>
Spike yerinde. Ultim hazır.
emin olamadım. Burada herhalde.
Sen de.
İşte. Of, çok riskliydi ha.
Yeterince iyi değiller.
B'ye geldi.
Burası.
Hızlı B.
Recep.
Yok kimse.
Rampaya şeye bakarak geleceğim.
Hızlı B, çok hızlı B.
Spike yerleştirildi.
Girmiş kuruyor.
Direkt.
Oğlum beni flashladı iki kez herif ya.
Arkaya çıkıp şeyden oynayacaklar.
<clears throat> İyi vurdu lan.
Ben wall'uma...
40 vurdum Chamber'a. Backside'dalar.
Ananı satayım ya. Reyna'nın ultisi aç. Mı?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
O da backside.
Ulti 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 yeah.
Işınlayıcı hazır.
Sol. Of helal ya Recep.
Nice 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 GG.
Pardon, biraz işim vardı.
Of, 39 kill almış şerefsiz.
Ay.
<laughs>
Oğlum bu maç neydi ya?
Ne kadar uzun.
Ultim hazır. Üzgünüm. Bugün ışık yok.
Savunucular kazandı.
Ben sona doğru çok düştüm üst üste ölünce var ya, aşırı tilt oldum.
Claw kötü diye.
Sinirlenmemeye çalışıyorum videoda çok agresif olmamak için ama çıldırdım yani sonda.